Merhaba arkadaşlar. Bugün lastikli çarşaf ölçüsü nasıl alınır ve nasıl dikilir ondan bahsedeceğiz. Şimdi elimde şöyle bir süngerle ben size anlatmaya çalışacağım. Bunu yatak olarak düşünelim. Şimdi yatağımızın bir yüksekliği var, eni var ve boyu var. Şöyle düşünelim yatağımızı. Şimdi buradaki ölçüleri baz alarak ne kadar kumaş keseceğimizi ayarlayacağız. Şimdi standart ölçüler tek kişilik yatakta en 90, boy 190 santim. Şimdi bunların üzerine yatağımızın şu yüksekliğini eklememiz gerekiyor. Daha sonra içine kıvırma payını eklememiz gerekiyor. Yine boyuna da buradaki yüksekliği bir de üstteki yüksekliği eklememiz gerekiyor. Yani iki taraftaki yükseklikler ve kıvırma paylarını eklememiz gerekiyor. Şimdi yatağımın yüksekliğine göre bunları belirleyeceğim. Benim yatağım 25 santim. Bir tarafı 25 santim. Bir de 5 santim içine kıvırma payı ekledim. Bu taraftan 25 santim, bu taraftan 25 santim, 5'er santim de içe kıvırma payları. Yani 30'a 30 santim olarak düşünebiliriz. İki tarafa da ekliyorum. 30 santim, 30 santim. Yani toplamda en için 150 santimlik bir kumaşa ihtiyacım var. Bu için de aynı, bir yukarıdan bir aşağıdan 30'ar santim ekliyorum iki tarafında yüksekliğini. 30 santim 30 santim olarak boy için de 2 metre 50 santim kumaşa ihtiyacım var. Şimdi bunlar yatağınızın yüksekliğine göre değişir. 30 santimlik bir yükseklikte olabilir, 25 santimlikte. Yatağınızın yüksekliğini ayarlayıp 5 santim içe kıvırma payı ekliyoruz. Benim yatağım 25 santim olduğu için ben 30-32 taraftan ekledim. 150 boyuna da ekledim. 2,5. Şimdi nevresim takımımızı, çarşafımızı dikmeye başlayalım. Bu ölçülerde kumaşı keselim önce. Bu nevresim benim günlük çocuklarımın kullandığı nevresim lastikli değildi. Ben bunu lastikliye çevireceğim. Çevirmişken de size video çekmek istedim. Şimdi kumaşımın eni boyu 1.50 2.50 olacak şekilde kestim. Şimdi bakın şöyle uçlarını 4 tane ucunu üst üste getireceğim. Şimdi ben 2 tanesini getirdim. Katlaması zor olmasın diye. Şimdi 4 tarafından da uçlarının 30'ar santimlik kare şeklinde kesiyorum. Yatağımın yüksekliği ve kıvırma payını 4 tarafından çıkartmış oluyorum yani. Şimdi ben öncelikle iki tarafını kesiyorum. Daha sonra diğer iki köşesini de çıkartacağım. İşaretledim 30 santimden.
Bu şekilde bunları çıkarttım. Şimdi diğer iki tarafı da yapıyorum. Şöyle göstereyim size de fikir olsun. Şimdi ben normal kullandığım çarşafı yaptığım için ekleme yaptım. Boyu biraz kısa geldi. En tarafında uzundu. Ekleyerek yaptım. Şimdi buradan yine bunun şöyle ölçüsünü alarak 30 santimden kesiyorum. Belki siz de yapmak istersiniz bu şekilde. Ekleyerek yapabilirsiniz yani. Buradan da yine kesiyorum. Dört tarafında köşeleri bu şekilde çıkmış olacak. Dört tarafı da böyle yerde biraz daha olduğu için sadece tek tarafını gösterebiliyorum. Şimdi bu köşeyi yüzü yüzüne gelecek şekilde şöyle birleştiriyorum. Tamam. Bakın şöyle birleştirdim. Yüz yüzüne gelecek şekilde. Buradan dikişimi yapıyorum. Dört köşesini aynı şekilde yapıp köşelerimi tamamlayacağım. Ve diktim. Şöyle çevirdiğimizde yatağın köşesine bu şekilde geçmiş olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra lastik geçirmeye geleceğiz. Lastiği birkaç şekilde yapabilirsiniz. Şimdi overlock makineniz varsa overlockla birlikte kenarlarından tutturup sonra böyle bir kere içine doğru kıvırabilirsiniz. Overlock dikip içe doğru kıvırabilirsiniz. Ya da zikzakla dikip kıvırabilirsiniz eğer overlock makineniz yoksa. Ya da bana en kolay gelen yöntem şu şekilde bir kere içine kıvırıp daha sonra tekrar kıvırarak bir tünel yapıp yine lastiğinizin ölçüsünde buradan dikip sonradan her yerine elinizde çatal iğne yardımıyla lastik geçirebilirsiniz. Daha sonra lastikler deforme olduğunda ya da işte bozulduğunda değiştirmek gerektiğinde bu şekilde içinden çıkartarak tekrar tekrar kullanabilirsiniz çarşafınızı. Şimdi ben daha farklı bir şey yapacağım. Şimdi ben bunu her tarafına lastik geçirmeyeceğim. Sadece köşelerine lastik geçireceğim. Şimdi elimde şöyle bir lastik var. Hem bunu değerlendirmek istiyorum hem de eski çarşafımı değerlendirmek istediğim için bazı malzeme kullanmaya çalışıyorum. Şimdi 60 santimlik 4 tane lastik kesiyorum. 4 tarafına yapacağım için.
Bu çok esneyen bir lastik değil. O yüzden iki katı olarak düşünmüyorum. 10 santim daha fazla kestim. 60 santime 1 metre olarak ayarlayacağım. Yani şu şekilde. Bunları kestim. Burasını 50 santim olarak ayarlıyorum. Anlatırken uzun oluyor ama aslında dikmesi çok kolay. 50 santimden ayarladım. Şimdi buraya buradan başlıyorum. Şöyle iğneleyeyim size göstermek için. Tam karşısındaki tarafa da lastiğin diğer ucunu iğneliyorum. Bakın şöyle tam şuradan köşeden ölçü alıyorum. Bakın lastiğimi şimdi bu tarafa da diğer ucuna iğneliyorum. Buraya zikzak yaparak bunları monte edeceğim. Böylelikle bir kenarımı yapmış olacağım. Daha sonra hepsini o şekilde dikeceğim. Bakın şöyle lastiği bu şekilde geçireceğim. Toparlayacak o da. Lastik iç tarafta kalacak şekilde dikiyorum. Evet, dışarıdan şöyle gözüktü. Zaten bunlar iç tarafa geçeceği için hiç belli olmayacak. Şöyle. Şöyle içten de yani isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Tekrar bir dikiş geçirebilirsiniz. Şuradan. Şimdi ben dört tarafında yapacağım. Sonra takacağım yatağa göstereceğim size. Normalde aslında böyle bir dikiş olmaz. Ben şimdi pratik olsun diye gösterdim. Normalde kullandığım çarşaf olduğu için burası katlıydı. Şöyle temiz bir görüntü oldu. Ama burası katlı olmadığı için mesela kenarlarından çıkma yapabiliyor. Bu şekilde bir kere daha katlayabilirsiniz ya da katlayıp tünel yapıp üstüne bunu geçirebilirsiniz. Ama normalde dediğim gibi ben şöyle tünel yapıyorum. Bakın bunlar yapılmış hali. Bu tünelin içine bu lastiği geçiriyorum. Yani en kullanışlı şekilde o öyle oldu. Normalde öyle yapıyorum. Bunu bunun içine iğne yardımıyla geçiriyorum. Ama ben şimdi bunu elimdekini değerlendirmek için ve çabuk olsun diye yaptığım için bu şekilde bırakacağım. Bu da araya bir not olsun. Onu dikkat ederek yaparsınız hangi yöntem istiyorsanız.
Bitmiş halde bu şekilde. Tam ölçülerinde oldu. O diktiğim yerler zaten gözükmüyor. Bu şekilde elinizdeki çarşafları değerlendirebilirsiniz. Lastikli çarşafa dönüştürebilirsiniz. Yastık kılıfı da videosunu çekmiştim daha önce, ona bakarak böyle bir nevresim takımı yapabilirsiniz.